Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iç içe iğne ardı tekniğini göstereceğim. Ben burada birazcık işledim. İki ip kullandım. Normalde bu iplerimiz Munili Anchor iplerinden 6 kat oluyor. Ben 2 kat kullanıyorum. Tabi modelime göre değiştiriyorum. İç içe iğne ardı tekniği batıp diğer önceki battığınız ipin tam ortasına, ucuna fark etmiyor, batırarak oluşuyor. Şimdi çıkarıyorum. Bir önceki yaptığım ardın ortasına batırıyorum. Çıkıyorum. Bir önceki yaptığım ardın ortasına batırıyorum. Çıkıyorum. Bir önceki yaptığım ardın ortasına batırıyorum. Tam ortasına batırmanıza gerek de yok. Şöyle şimdi ben size göstereyim. Çıkıyorum. Mesela tam ortası neresine denk geliyor? Burasına denk geliyor. Ama tam şu noktasına da, çıktığınız yere değil ama şu noktasına da batırırsanız yine aynı görünümü sağlayabilirsiniz. Şurayı şöyle şuradan çıkacağım. Batırıyorum. Belirli aralıkta ileriden çıkıyorum. Bir öncekinin ortasına batırıyorum. Çıkıyorum. Belirli aralıkta bir öncekinin ortasına batırıyorum. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Çıkıyorum. Bir öncekinin ortasına batırıyorum. Şuradan çizdiğim modele göre batıyorum. Tekrar belirli aralıkta çıkıyorum. Bir öncekinin ortasına batırıyorum. Çıkıyorum. Bir öncekinin ortasına batırıyorum. Şimdi bunu burada birazcık ilerleyerek ipimi azaltarak bitireceğim. Siz de görün.
Çizim her zaman önemli ama ben genelde işleme yaparken çizimin dışına da çıkabiliyorum bazen. Modele göre değişiyor. Bazen çizimin dışına çıkıyorum. Bazen çizdiğim yerlerden. Şimdi size ekstra olarak tohum işini göstereceğim. Tohum işinde demin kullandığım nakış iğnesi değil. Nakış iğnesi bakın daha ince, deliği de daha ince, normal dikiş iğnesi gibi. Ben genelde bunları kullanıyorum. Nakışta aynı zamanda etamin iğnesi kullananlar da var ama ben bunlardan daha memnunum. Hem daha ince oluyor hem ucu sivri olduğu için daha kolay girip çıkma sağlayabiliyor. Ama tohum işinde güzel bir tohum çıkarmak istiyorsanız etamin iğnesi, bildiğiniz etamin iğnesi kullanın. <clears throat> Demin kullandığım siyah ipin 2 katını kullanmıştım. Burada 4 katı var. Şöyle. Burada 4 katı var. Ve 4 katını da tohum işine göstereceğim size. Ne kadar ipiniz kalın olursa tohumunuz da o kadar kalın olur. <clears throat> Çıktınız. Şunu şöyle çekin. Şimdi iki tane yöntem var bu tohum işinde. İkisini de size göstereceğim ama kolayı size nasılsa o şekilde yapın. İpi bu tarafa alıyorsunuz. İğneniz bu tarafta. 2, şöyle 2, 3 fark etmez. Kaç kere dolamak isterseniz. Ben genelde 2 kere doluyorum. Şöyle bakın. 1, 2 doladım. Aynı battığım yere değil, aynı battığınız yere yaparsanız eğer ipiniz ince ise battığınız gibi çıkarsınız ve hiçbir tohum işi olmaz. Belirli bir aralık bırakın. İkinci delikten mesela. Bu kumaş delikleri çok küçük olduğu için şu an göremiyor olabilirsiniz. İkinci yerden batıyorum. Şunu bırakmıyorum. Şu ipi bırakmıyorum. Doladığım ip yerini bırakmıyorum. Bir saniye, vidaya takıldı. Bunu bırakmıyorum. İğneyi arkadan çekiyorum. Bunu da çok fazla gerdirmeyin. Gerdirirseniz küçük olur. Küçük tohum kullanacağınız zaman yaparsınız o işi. Çekiyorum. Ve tohumum oluştu. Şöyle göstereyim. Şimdi burada gördüğünüz tohumum küçük. Biraz gerdirerek yaptım. Şurada gördüğünüz tohumum daha da gerdirerek.